Evet, bugün evimize yeni bir ürün aldık. Süpürge Philips'in Marathon serisi. doksan bir X B doksan bir seksen beş. Çok methedildi, çok video seyrettim. Gerçi bu videodan da bayağı çok YouTube'da olmasına rağmen bir de ben kendi kanalıma e, yayınlamak istedim. Bakalım dedikleri gibi kuvvetli mi olacak? Kuvvetli bir çekim var mı? Kutumuzun burası hasarlanmış, inşallah makinamız kargoda bir hasar görmemiştir. Yok, herhalde görmemiş. Evet. bir, iki, üç, dört, beş tane ucu var. En önemli ucu bu Triaktif Ultra L E D, L E D'li bir ışıklı bir uç olduğunu ve bu da uzaktan kumandalı, kumandanın üzerinden açma kapama yapabildiğimizi gösteriyor. Makinemizi açtığımız zaman kağıtları buradan sert zemin başlığı yanılmıyorsam, buradan teleskop borunun bir parçası yanılmıyorsam, şöyle çıkarttığımız zaman makinamız burada. Makinamızın hortumu, ya dediğimiz gibi uzaktan kumandalı. Uzaktan kumandalı başlığı var. Buradan açma kapama, buradan L E D'i yakma, buradan devrini yükseltme, devrini azaltma yapabiliyoruz. Buradan koltuklar ve kısa yerler için yanılmıyorsam ee, şey var. Burada bir bant var. Bantımızı sökelim. Philips bu makine işinde iyi olduğunu için tercih ettim. Bu böyle kısa mesafede şeyler için. Hortumumuzu çıkarttık. Hortumumuzun bir tarafında da şey var. Buraya koyalım. Evet, o dediğimiz başlık da bu. Triaktif başlık denilen kısım da bu. Güzel bir şekilde, orijinal bir şekilde paketlemişler. Evet. Yani yatay bir şekilde yapmışlar galiba, koltukların altına rahatlıkla girsin diye. Bu kısım hortumdan yapmışlar. Esnetmesi için daha rahat bir dizayn sağlamış.
Burada halı ve parkeler için veya sert yüzeyler için yapılan bir başlık bu şekil. Burada daha emişin daha kuvvetli olması için galiba kapatma yeri yapmışlar. Daha kuvvetli olur. Bu başlığımızı da buraya koyalım. Bakalım başka. Evet, burada küçük aparatları var. Perde, koltuk ve vesaire de kullanılabilir. Bu da aparat, aparatlara asma kısmı yanılmıyorsam. Makinemizi çıkartalım. Makinenin çıkarttıktan sonra buralarda herhangi bir şey var mı? Yok. Makinemizi buraya koyalım. Evet, kutumuzu oraya koyalım. Makinemizi önümüze alalım. Poşetinden çıkartalım. Evet, ben de YouTube kanallarında, diğer arkadaşların yayınlamış olduğu kanallarda gördüğüm kadarıyla şuraya basınca kol çıkıyor. Ve yanılmıyorsam çöp haznesi. Çöp haznesi de bu şekilde açılıyor. Buradaki kısım e, seyrettiğim kadarıyla anlatıyorum ben size. Buradaki kısım tozu alıyor. Burada tozu havada döndürerek tozun parçalanarak bu hazneye atılmasını sağlıyormuş. E, bu da e, daha rahat bir boşaltım sağladığını söylüyorlar. Kapattık. Burada filtreleri var. Filtreleri HEPA on üç filtresi, alerjiye ve astıma karşı e, engel olanlara engel olduğunu söylüyor. Burada filtremiz bu şekilde. Filtremizin süngeri. Bunlar yıkala, yıkanabilir olduklarını söylüyorlar. Filtremizi kapatalım. Tekrar filtremizi takalım. Evet. Filtreyi yerleştirirken nasıl yapıyoruz? Bu şekilde yerine oturttuktan sonra iteliyoruz. İteledik. Bir tane arkada filtre var deniliyordu. Onu bulabilirsek. Şurada bir mandal var. Mandala bastığımız zaman arka kapak açılıyor. Burada arka filtre var. Filtremiz bu şekil. Başka bir özelliği var mı? Yok. Bu filtreleri çekim e, dolduğu zaman emiş gücünü azalttığını söyleniyor. Onun için filtre temizliğine dikkat etmemiz lazım.
Evet. Burada e, tarif edeyim. E, burada seviyeler var. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci seviyede en düşükten başlıyor. Yükseliyor. Tabi e, şeyimiz nerede bizim başlığımız? Burada. Başlığımızı monte ettiğimiz zaman buradan artıya bastıkça bu ışıklar çalışacak. Bir özellik de bu. Bu ış, bu led ışıkta süpürgenin haznesi dolduğu zaman, toz haznesi dolduğu zaman ışık yanıyor. Ve dolu olduğunu anlayıp temizlemesine için müdahale etmek zorunda kalıyoruz. Evet. Şimdi filtremizi koyalım. Kapatalım. Burada ne var? Bantlamışlar. Yok, hiçbir şey yok. Şunu da çıkartalım. Hmm. Şimdi bunun fişini yedi metre veya sekiz metre olduğu yazıyordu. Tam hatırlamıyorum. Elektrik kablosunun. Ee, hatta bir videoda seyrettiğim kadarıyla borun bu buradan başlayıp kablonun bitimine kadar dokuz metrelik bir alanı tek bir prizle temizleyeceğimiz konusunda söylenti, e, söylemişlerdi. Ona istinaden evin içinde rahat bir şekilde temizlik yapabiliriz. Evet. Fişe taktıracağım şimdi. Oğlum şunu fişe tak.
Sonra.
Evet. Fişe tak. Tamam. Görmüş olduğunuz gibi ışığı yandı. En son seviyede. Bunu tabii şimdi kablosunu, hortumunu takmamız lazım. Hortumu nasıl takacağız? Bu şekil. Kaldıralım. Burada görmüş olduğunuz gibi soket yerleri var. Burada da soket yerleri var. Buna uygun bir şekilde takacağız. Buradaki soket kumanda yapma özelliğini sağlıyor. Çıt sesini duyamadım. Evet. Yaptıktan sonra şöyle açtık. Açma kapama yapacağız. En son seviyede ses biraz var. Düşürüyoruz. Dördüncü seviye. Beşinci seviye. Üçüncü seviyeye düştük. Tabi makinamızda şöyle bir şey var.
Elimizi bıraktık. Bırakınca kendisini kapatıyor. Tekrar elimizi attığımız zaman çalışıyor. Üçüncü seviyeyi en ses birinci seviye, en, en aşağı seviye bu seviye. Ses gayet az. Şimdi başlığı taktığımız zaman, başlığı takmadan önce teleskop borumuzu açalım. Görmüş olduğunuz gibi bıraktım. Bıraktığım için de kapandı. Sanki borusu bana kısa gibi mi geldi? Uzuyor mu? Bilmiyorum. Burada işaretler yapmışlar ama <laughs> bu şekil çektiğin zaman boru uzadı. Başlığımız yine soket yerleri burada. Kapatalım. Soket yerleri burada. Soket yeri burada görülmüş olduğunuz gibi denk gelecek şekilde. Evet, taktık. Taktıktan sonra başlığımızı yine aynı şekilde soket yerlerine dikkat edelim. Üst, üste gelecek şekilde. Evet, taktık. Şimdi başlığımızı tekrar makinemizi çalıştıralım. Açtık. Duvarda baktığın zaman ışığı yanıyor. Kapattım. Bu düğmede kapanıyor. Kapatma, ışık olan yerde kapanıyor. Açılıyor. Evet, bir çekme alanı yapalım. Evet, şu alanı kısa bir alan çekelim bakalım nasıl çekiyor. Biraz seviyesini yükseltelim. Bu ikinci seviyede rahat bir şekilde sürüşü oluyor. üç yapalım. Pardon. üç yaptık. Biraz ağırlaştı. dört. Dördüncü seviye. Buradan beşinci seviyeye alalım. En yüksek sesle. Görmüş olduğunuz gibi halımızı çekiyor. Tabii bizim bu halı tam büyük bir halı değil. Ya sürmemiz imkansız hale geliyor. İşini de yapalım.
Yani bu ince bu, bu ince halılarda son seviyede kullanmanızı tavsiye etmem. Şimdi gerçek bir halının üzerinde deneyelim. Şimdi gerçek bir halı, yani bildiğimiz normal bir halının üzerine geldik. Çekin. Şimdi burayı yapalım. Seviye beşte, seviye beşte. Bakalım uç kısmını kaldır-, kaldırıyor mu? Kaldırmıyor. Kapattık. Şuradaki mekanizmayı indirdiğimiz zaman nasıl olacak? Evet, gitmiyor. İlerlemiyor. Ama halıyı da kaldırmıyor. Evet. Yine burada da seviyeyi düşürtmemiz lazım. dört, üç. üç de yine rahat bir şekilde çekebiliyoruz. Bu halıyı komple çekmek istiyorum. Işığın faydası oluyor. Makinenin zeminde ilerleyişi de gayet rahat. Birazcık zorlaşıyoruz. Eski makinede hiç çekmiyordu. Direkt paten yapar gibi kayıp gidiyordu ama onda bayağı zorluk çekiyoruz. O da üçüncü seviyede. Seviye arttır, arttırdığımız zaman bayağı zorlanıyorsun. Evet. Dördüncü seviyede deniyorum şu an. Dördüncü seviyede inanın çok zor. Üçe düşüreceğim. Halımızı yarım bir şekilde çekebildim. Bundan sonraki eşime ait bir şey. Ee, şimdi ne kadar kir toplamış veya ne kadar pislik toplamış diyelim. Açalım. Şeyimizi çıkarttık.
Toz haznemize bakalım. Görmüş olduğunuz gibi öteki makine hiçbir şekilde çekmiyormuş. Bakın. Burada havada bu filtre sayesinde havada döndürerek bu tarafa atmış. Bu tarafta da kiri görüyorsunuz. Şimdiye kadar biz temizlik yaptığımızı zannediyormuşuk. Yarım bir şekilde çektik. Bu şekilde kir çıktı. Ee, ama makinede izlediğim kadarıyla veya teknik serviste bildiğim kadarıyla makinayı seviyesinde kullanmamız lazım. Aksi takdirde halı üzerinde ilerlemediği zaman bu kumanda çok kolay kırılabiliyormuş. Ondan dolayı kumandada şu an incelediğim kadarıyla yedek servisi, yedek parçası aksesuar olarak gözükmüyor. Satışta yoktur. Kırılırsa da bayağı bütçemizi sarsacak derecede olacağını düşünüyorum. Bu makine ben epey zamandır ki araştırıyorum. Daha önce Aralık ayında beş bin seviyesindeyken ben şu an bunu sekiz bin liraya yakın, yedi bin dokuz yüz liraya aldım. Tabi bazı siteler on bin liraya kadar var. Bazı siteler yedi bin beş yüz liraya kadar var. Ben bunu yedi bin dokuz yüz liraya aldım. Hmm, bakalım nasıl olacak. Şimdi iki yıl garantili yanılmıyorsam, e, Philips'in sitesine girdiğim zaman artık üç yılla daha verip beş yıl garanti konumuna düşüreceğim. My Philips sayfasından. Hani videomuz bu şekil. Makinamız kuvvetli bir şekilde çekiyor. İnşallah sağlıklı günlerde kullanırız. Kanalıma abone olunuz ve beni takip etmeye devam ediniz. Teşekkürler.